Evet arkadaşlar, Bay X'e hoş geldiniz. Bugün sizlere yeğenim Alper'le beraber Wolf Team oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım keyif alırsınız. Alper merhaba arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar. Bugün dayımla birlikte güzel bir video çekmek istiyoruz. Umarım da güzel bir video olur. İyi seyirler.
Burada rakip Sercan var şu an. O şu an bizi sesimizi duyamasa da
Mavi takım ilk kaybını verdi.
mermilerimizle sesimizi duyurmaya çalışacağız. <laughs> O da sevdiğimiz bir yeğenimiz. Ve beni öldürdü. Artık sevmiyorum.
Mavi takım skorda öne geçti.
<laughs>
Kurtu da bu arada çok güzel bir kurt. Ben de onu almayı çok istiyorum.
Sercan, yaktın beni Sercan.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Kurt vuruşu. Büyük vuruş Sercan. <laughs>
Güzel gidiyoruz. Ama daha oyun bitmedi.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Devamı gelecek mi diye bakacağız arkadaşlar. Çok güzel bir zaman ama olmadı.
Neredesin? Neredesin? Gördüm seni. Vurdu beni. Vurdu. Silahı da güzelmiş. Vurdu. Arkadaşlar bu benim Wolf Team ilk videom.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Yani şöyle tabi oyun uzun zamandır gösterimde. Diyeceksiniz ki abi ne zamandır oynamıyorsun falan. Bildiğim tanıdığım bir oyundu fakat başka oyunlara odaklanmıştım arkadaşlar. Ama sevdiğiniz bir oyun varsa bunu bana kanalın altına yazarsanız o videolarda sizinle paylaşmaktan mutluluk duyarım arkadaşlar.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gördüğünüz gibi zaten odanın haritanın biraz yabancısıyım. Affınıza sığınıyoruz. Nerede bu arkadaşlar bakalım. Oo, vurdu beni, vurdu beni, vurdu beni.
Ya sen nasıl geldin öyle? Hiç görmedim ben seni. Hiç görmedim ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bir silah mermisi yedim arkasından. Bir baktım kurt olmuş. Değil mi Alper?
Evet, çok güzel bir kurtu var. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı da. Umarım güzel bir video oluyordur sizin için de.
Kurt vuruşu.
<laughs>
Büyük kurt. Kral öldü.
Ama yani yeniliyoruz tabii <laughs> tek
Yaşasın yeni kral.
İşte kurt vuruşu.
olduğumuz halde.
Beraber gidelim Alper. Beraber gidelim. Dur. Bekle beni. Beraber gidelim.
Şimdi çiğ çiğ yeme şansımız var.
Ben seni takip edeyim. Sen olayı biraz daha iyi biliyorsun.
Aha geldi.
Mavi takım önde.
Yukarımızda, yukarımızda, yukarımızda.
Kazanıyor.
Oo, ikimizi de öldürdük.
Beraber gidelim ama. Aynı zamanda saldır deyince hop uç.
Oo, işte bu. İşte bu. Ay öldürmemişim ya. Hata ettim ya. Öldürdüğümü zannettim bıraktım ya.
Ben öldürdüm. Hiç gerek kalmadı. Beni takip et.
Mavi takım önde.
Öldürdüğümü zannettim ben ya.
Kazanıyor.
Bu arkadaş nerelerde? Neredesin Sercan? Kuzen Sercan. Bitireceğim seni şimdi gel.
Tavanda, tavanda, tepede. Gel benimle. Beni takip et.
Oo gördüm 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 gördüm.
Burada, burada. Olamaz.
Gördüm, vurdu mu seni?
Öldü. Güveniyoruz sana. Hemen yanına geliyorum.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
İstiyorsan saldırmaya başlama.
Aa gördüm. Gördüm, o da beni gördü. Bak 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 bak. O da beni gördü. Şimdi gelmesini bekleyeceğim. Aa bak bak, daha beni vurmaya çalışıyor üstte. <laughs>
Karşılaşma başlıyor.
Al. Yani gördün değil mi?
Hayır.
Beni vurmaya çalışıyordu.
Gördüm.
Sana yakalandı.
Takip et.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Takipteyim komutan, devam et sen.
Tavana doğru çıkıyor. Tavana doğru çıkıyor. Gördüm. Rakip görüldü.
Oo arkamda. Oo beni vurdu ya.
Ben vurdum onu ama. Kurt vuruşu.
Beni vurdu. Sen de onu öldürdün.
Benim yanıma gel. Canım çok az. 11.
Geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum gelemiyorum geliyorum. Geliyorum dedim.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Yapabiliriz dayı. Hadi. Tek sonuçta.
Ya buradan çıkamadım ben. Ha, şuradan geliyorum tamam.
Tepede ya. Öldürdü beni.
Öldürdü mü? Şimdi buralarda gözükecek şimdi buralarda.
14'üz ya. Yeniyor. Geldi burada burada. Bizim oralarda. Bizim oralarda. Benim önümde hemen gel. Gördün mü?
Bu mu?
Ha burada burada burada.
Mavi takım önde.
Bizim evin önünde hemen.
Kazanıyor.
Bak gel hadi saldır saldır.
Lan vuramadım ya, vuramadım ya, helal olsun.
Öldürdüm be.
Bize vurunca biz de yeşil oluyoruz Alper bu arada.
He o zehirli şey kurt. Zehir kurtu.
Ha, aynen kendisi gibi oluyoruz.
Benle beraber gel. Ha yukarıda.
Aa gördüm.
Rakip görüldü. Buradan gel, buradan gel. Buradan gel. Buradan.
Mavi takım önde.
Saldır, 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 saldır.
Kazanıyor.
Nasıl öldürdün ikimizi birden ya?
Çok güçlü bir kurtu var. Bizim de keşke olsa.
Olur. Çalış.
Umarım güzel bir videodur.
Senin de olur dostum.
Gel tepelerde.
Nerede bu?
Tepelere çıkmak lazım.
Yok işte bu. Oo, sen zannettim ya.
Benim yanımda şu an. Öldürdü, kaçıyor. Ama Sercan arkadaşımızı da tebrik ediyoruz.
Mavi takım önde.
Hem çok güzel bir kurta sahip hem de başarılı oynuyor.
Kazanıyor.
Yani tebrik etmek gerekir.
Dur ben onu şimdi tebrik edeceğim. Dur.
Aslında kurtundan dolayı bu kadar güzel oynuyor. Bizim kurtumuz çok güzel değil. Onun için hemen burada dayı. Bizim öyle bir kurtumuz olsa biz de yapabiliriz yaptığı şeyleri.
Görmüyorum ya.
Fakat
Yanında mı sen?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oo, bir pençede bitirdi bizi ya. Bak yanımda aşağıda işte.
geliyorum, geliyorum. Sakin. Gel dayı. Beni takip et. Öldürdüm. Nasıl öldürdüm ama?
Bakacağız şimdi. Nerelerde bu?
Burada, burada, burada. Hemen gel. Benim yanımda. Of öldürdü ya.
Mavi takım önde.
Beraber gidelim.
Kazanıyor.
Bence beni orada bekle. Evet. Bekle geldim. Geldim arkandayım. Hadi. Gel. Öldürdüm.
İyi.
Dayımı kim öldürebilir dedim.
Cephane değiştirirken hakladın. Beraber gidelim. Gel bu tarafa yanıma.
Geldim.
Buradayım hemen ha, bak aşağıdayım. Aa, yukarıda o da yukarıda geliyor, yanımıza geliyor.
Yukarıda gelsin gelsin gelsin. Geleceği varsa göreceği de vardır. Ama bir şey yapamadık. Tabii o da ayrı bir konu.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Of.
Görüldü. Gel. Yukarıda geldi. Burada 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 kaçıyor. Tavanda tavanda burada yanımda. Kaç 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 kaç. Geldi.
Ya niye karşıyım şimdi? Karşılaşalım abi artık yani. Yeter artık ya.
Bu sefer bizde can 62 dayı hadi.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Koştur. Beni takip et. Gel.
Ben de be.
Hop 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 hop.
Aldım da ya onu. Gel bakayım Allah'ını sevdiğim. Benim yanıma gel dayı. Buradayım buradayım.
Gidelim bakayım haydi. Nerede bu yavru?
Gel.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gel. Üzerine zıplayacağım. Göreceğim. Saklanıyor galiba. Aha burada dayı arkanda.
Oo, ne zaman geldin lan Sercan sen oraya ya?
Of olamaz ya, olamaz ya, olamaz ya.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi Wolf Team'in yabancısıyım henüz. Tanımaya çalışıyorum ve tanımayan arkadaşlara da bu vesileyle tanıtmaya çalışıyoruz.
Mavi takım önde. Kazanıyor.